Kıskançlık.
Oo İlker Bey, üzerime tanımam yani.
Gerçekten mi?
Çok.
Peki biz Uğur'la karavan kampına gidebiliyor muyuz?
Ne karavan abi ya? Yolda yürüyemeyiz.
Kesinlikle benden taraf hayır. Ama Uğur'un öyle kunduz şeyleri var ki o ne yapar ne eder gelir zaten sizinle. Ama sonunda da kavga, kıyamet, o cefayı çekecekse gelebilir ama çekeceğini zaten
Neden kavga edeceksiniz ki Çağla böyle bir şey için?
göndermeyeceğim çünkü İlker.
Sebep?
İstemiyorum.
Sebebi yok, ben öyle istiyorum, gidemez.
Bu kadar. Kısa ve net istemiyorum.
Ama bu doğru bir şey mi?
Doğru bir şey.
Allah da beni kahretmesin o zaman.
<laughs> Yani çok doğru bir şey.
Biz erkekler erkek erkeğe zaman geçirmekten hoşlanırız.
Ya şimdi karavan ama bunu çok böyle amaçlı düşünmek lazım. Kimler geliyor? Hoba bekar bir tane arkadaş olur orada. Der ki boş ver Uğur, boş ver İlker Bey. Ben getir.
Bekar arkadaş yok. Bak Uğur ve iki Cihan. İki Cihan bir araya gelse bir de Uğur bir de ben, dört erkek.
Gidecekleri yeri söyleyeyim mi ben?
Efendim?
Gidecekleri yeri söyleyeyim mi? İki cihan yan yana gelirse.
Hayır hayır Cihan, ben de hiç tiskindim şu anda Cihan'dan.
Ne çıkıyorsa bir erkeklerden çıkıyor. Boş ver.
Evet, bu erkekler zaten en yaramaz.
Gönderme.
Ne çıkıyorsa erkeklerden mi çıkıyor?
Tabii.
Evet, hep böyle şeyler erkeklerden çıkıyor.
Öyle bir şey olabilir.
Tabii.
Bizim en büyük kampçımız Özcan.
Yemem.
Özcan ne ayakmış meğer yani.
Zaten öyle ortamlarda mutlaka bir bayan var.
Evet.
Olur olur.
Mutlaka.
Mutlaka çıkıyor İlker Bey. Anlamsızca.
Doğru bildiniz, iyi yakaladınız. Ormanlık arazide, kamp alanlarında çalıların arasında gizlenmiş kadınlar olur. Bir tarihte o çalının arkasına giderler. Ve beklerler ki birileri kamp yapsın.
<laughs> Evet.
Günlerce bekliyorlar Çağla, günlerce. Sonra biz gidiyoruz dört erkek kampa, o saklandığı yerden çıkıyor.
Mumyalar.
Ve dansöz kıyafetiyle. <laughs> Kampı kuruyoruz, bizi bekliyor. Biz birden kampta ses duyuyoruz böyle mangal yaparken. Leppik ve lebiştiri din esme ayil vur.
Ha, bir şey söyleyebilir miyim İlker Bey?
Büşra bir şey söyleme.
Lütfen.
Bu anlattığım şeyin bir mantığı var mı sizce?
Lütfen. Bakın.
Peki lütfen söyle.
Tekneye balık tutmaya gidiyorlar ki normalde erkekler toplanıp gidecek. Kadının ne işi var teknede? Deniz kızı mı bu? Hı?
Çok haklı.
Büşra bir de tokatla beni rahatla yani, ben ne bileyim.
Evet.
Hayır yani şimdi kamp diyorsunuz.
Kaç defa görmüş İlker Bey sorun bu.
Ben nereden bileceğim?
Ben söylüyorum.
Belki oradan çıktı. Güvenemem.
Bana güvenmiyorsun.
Vallahi güvenmem.
Hiç kimsenin olmadığı doğanın ortasında dört erkek
Ya yok İlker Bey, hiç huzurumuz bozulmasın. <laughs> Ağzımızın tadı nişanlı nişanlı.
Abi gidebiliriz sorunda ama kavgayla biter o iş yani.
Gitmeyin, boş verin. Göndermem. Yok dediğim dedik yani kıskançlık konusunda hele ki erkek grubu yani karavan kamp.
karavan kampı. Canan sen de öyle mi düşünüyorsun?
Ben aslında öyle.
Bir kere bu hesap makinesi niye geldi?
Niye geldi? Şimdi Cihan'ın bu matematik kafasına matematik falan kafasında sanki hesap tablosu var yani.
Nefis bir hesap yapma kabiliyeti var.
Ama ben o evet aynen öyle. Ama bende öyle bir kabiliyet yok.
Seni tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Yani bunun farkında olup, öyledir diye söylemiyorum. Sen kendin söyle. Bunun farkında olup bu eksikliğin için bir hesap makinesi getiriyor olman müthiş bir özgüven.
Öyle öyle. Göreceksiniz öyle. Evet. Evet.
Seni tebrik ediyorum. Çok iyi bir hareket. Biliyormuş gibi yapmaktan daha iyi.
Evet.
Vallahi öyle. Peki biz Cihan'la karavan kampına gidebiliyor muyuz?
Cihan gitmek istemez. Yani istemez. O daha böyle evcimen bir insan yani. Gitmek istemez.
Tamam, karavan da doğadaki evimiz.
Ve bazen beni o kadar çok sinir ediyor ki İlker Bey. O zaman yani onu alıp pizzana bile gidebiliriz.
<laughs> Dertleşmeye gelmiş.
Gerçekten.
O zaman karavan kampı yapmazdan 2 gün önce bir kavgaya tutuşursunuz.
Evet.
Evet.
Sonra gelir alırız biz seni.
Evet, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.